Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. E Y T emeklilik hakkı başvurusu nasıl ve nereden yapılır? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın E Y T düzenlemesinin ayrıntılarını açıklamasının ardından emeklilik başvurusunun E-Devlet üzerinden nasıl yapılacağına dair araştırmalar başladı. E Y T'ye ilişkin yasal düzenlemenin bu hafta meclise sunulması bekleniyor. Yasanın meclisten geçmesi ve yürürlüğe girmesinin Ocak ayı ortasını bulması öngörülüyor. Yasanın yürürlüğe girmesinin ardından ise E Y T kapsamında emeklilik başvuruları alınacak. Peki, E Y T'den emeklilik hakkı kazananlar başvuruyu nasıl yapacak? İşte E-Devlet emeklilik başvurusu ekranı. E-Devlet üzerinden E Y T başvurusu nasıl yapılır? E-Devlet üzerinden E Y T emeklilik başvuru yapmak için geçerli şifre ve T C kimlik ile giriş yapılır. Arama kısmına, gelir, aylık ödenek talep isminden herhangi biri yazılarak tıklanır. E-Devlet sistemine giriş yaptıktan sonra, gelir, aylık ödenek talep belgesinin verilmesi belgesine tıklayın. Ardından sayfada çıkan, yeni başvuru sekmesine tıklayın. Tahsis talep türü olarak ise, yaşlılık aylığını seçin. S S K kapsamında aylık talep edeceklerin, dört A, Bağkur kapsamına girenlerin ise, dört B seçeneğini işaretlemesi gerekiyor. Seçim yaptıktan sonra, başvur butonu tıklayın. Maaş ödemesinin yapılacağı bankayı seçtikten sonra açıklama kısmına maaşınızı almak istediğiniz şubeyi yazın. Diğer iletişim bilgilerini de doldurun. Aylık alıyor mu sorusunu da evet veya hayır olarak yanıtlayın. Son aşamada ileri butonu ardından başvur butonuna basılarak bilgiler S G K'ye gönderilmiş olacak. S G K'dan E Y T hazırlığı. Sosyal Güvenlik Kurumu emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T düzenlemesi yasalaşınca oluşabilecek yoğun emeklilik başvuru işlemlerini hızlı ve hatasız tamamlamak için önlemler aldı. Kurum, bilgi işlem altyapısını güçlendirdi, emeklilik işlemlerinin yürütüleceği merkezlerini çoğalttı. Merkezlerde ilave personel görevlendirdi. Ayrıca, yoğun başvuruların sıkıntısız tamamlanması için yaşlılık aylığı merkezleri yani emeklilik işlemlerinin yapıldığı merkezlerin sayıları arttırıldı. Askerlik ve doğum borçlanması nasıl olacak? E Y T için askerlik ve doğum borçlanması yapacaklar için E-Devlet üzerinden işlemler şu şekilde ilerliyor. Öncelikle E-Devlet kullanıcı adı ve şifresiyle sisteme giriş yapılır. Arama çubuğuna borçlanma yazarak arama yapılır. Kişinin borçlanabileceği hizmet türleri görüntülenir. Borçlanma yapılacak sekme seçilir. Örneğin, askerlik borçlanması yapmak isteyen bir kişi, dört A ya da dört B askerlik borçlanması başvurusu uygulaması üzerinden açılan ekrandan, yeni başvuru sekmesini tıklar.
Sistem tarafından son sigortalılık statüsü ve askerlik durum bilgisi sorgulaması yapıldıktan sonra başvuru işlemine devam edilir. Kişi borçlanma tutarı beyan etmez, borçlanma tutarının hesabında dikkate alınacak kazancı belirler. Bir günlük borç tutarı, kişinin beyan ettiği günlük kazancın yüzde otuz ikisidir. Askerlik borçlanması yapmak istediği tarih aralığını seçer. Son olarak tebligat için adres bilgisi görüntülenir. Kişi otomatik olarak gelen Mernis adres bilgileri ile devam edebileceği gibi ayrıca bir adres bilgisi de beyan edebilir. Başvurusu tamamlanan kişiye başvurusunun hangi üniteye yönlendirildiği bilgisi de verilir. Borçlanma başvurusu tamamlandıktan sonra başvuru ilgili üniteye yönlendirilir. Tahakkuk eden borç tutarı, kişinin belirlediği adrese gönderilmek üzere iadeli taahhütlü olarak postaya verilir. Kişi tebliğ edilen borcu, borcun tebliğ edildiği tarihten bir ay içinde kurumun anlaşmalı olduğu bankalardan birine ödemelidir. Borcun tamamının yasal süreci içerisinde ödenmemesi halinde, ödenen miktara karşılık gelen süre sigortalılık olarak değerlendirilir. Belirtilen süre içerisinde tebliğ edilen borcu ödemeyenler ile borcun sadece bir kısmını ödeyenlerin kalan süreler için yeniden başvuru yapmaları gerekir. Kişi evrak takip sistemi üzerinden başvurusunun durumunu takip edebilir.